Merhabalar, ben blinkqueen kanalından Jen. Bugün bir Amerikan K-pop grubuna bakacağız. İsmi KAACHI, fazla sevilmeyen, hatta hate alan bir grup. Şimdi sizinle onlar hakkında konuşacağız. KAACHI üyeleri Blackpink grubunun üyesi Jennie'ye tembel, dans edemiyor gibi imalarda bulundu. KAACHI üyesi Hwasa ile kendini kıyasladı ve B T S'ten R M ve Jungkook ile kendini shipledi. Yaptıkları şarkı Yurtör'ün dans hareketlerinde çaldığı düşünülüyor. Peki şimdi başka bir konuya daha değinelim. K-pop grubu olarak düşünülebilir mi? Sadece bir Koreli var ve fazla ön planda değil. K-pop için bilirsiniz ki dans, ses ve birçok nicelikli şeyler önemlidir. Düşünülürse klibi çalıntıdan oluşan, insanlara ön yargı ve istenmeyecek itemlerde bulunan, Kore pop'unda fazla Korece bir şey olmayan, ki Kore popu adı üstünde ve üyeler fazla iyi Korece konuşamıyor. Biraz kaba olacak ama bu kızlar dans edemiyor ve idollerle karşılaştırıldığında birazcık acemi kalıyor. Yaptıkları şey yanlış, bilip bilmeden konuşmaları ve klibindeki çalıntılar onların zaten fazla iyi bir grup olmadığını öne götürüyor. Bu KAACHI grubu bizce K-pop grubu değil. Normal bir gruplar ama bizce dediğimiz gibi K-pop grubu değil. Sadece bir şey daha söyleyip konuyu kapatalım. Evet, yaptıkları etik değil ama onlar da insan, onlar da lütfen hakaret etmeyelim. Onlara kendi yaptıklarıyla yaklaşmalı mıyız? Bunu yorumlara bekliyorum. Yorumlarda şu iki soruyu cevaplayın. bir KAACHI sizce K-pop grubu mu? iki Sizce bu kadar hate'i hak ediyorlar mı? Bir dahaki videoda görüşürüz, blinklerle kalın.
Baby 날 터질 것처럼 안아줘. 그만 생각해. 뭐가 그리.